And it is through the Hizmet movement and education that we can eliminate one major source of conflict, and that is ignorance.
Hizmet hareketi ve üstlendikleri eğitim davası sayesinde yaşanan çatışmaların en büyük kaynaklarından biri olan cahilliği ortadan kaldırmış oluyoruz.
And as we all know, it's ignorance that compels young men and even women from many of the Islamic communities in the Middle East to our own communities here in the United States who lack the proper education and foundation, who commit these terrible terrorist acts, not only against their enemies, but also within their own communities.
Hepimizin bildiği üzere gerek Orta Doğu'daki İslami toplumlarda, gerekse Amerika'da kendi toplumumuz içinde bulunan ve gerekli eğitim ve temelden yoksun genç beyinleri ve hatta bayanları dahi kıskacına alıp onları hem düşmanlarına karşı hem de yaşadıkları toplum içerisinde korkunç ve terör içerikli işler yapmaya iten tek şey cahilliktir.
So that is the one key component behind my support of the Hizmet movement and every positive thing that it does.
İşte bu yüzden Hizmet Hareketi ve yürütmüş olduğu bütün olumlu işlere olan desteğimin arkasında esas olarak bu etken yatmaktadır diyebilirim.
Hizmet etmeye, eğitime, dinler arası ilişkilere, özgürlüğe ama özellikle bütün insanlara karşı bir farkındalığı meydana getiren eğitime dair fikirleri.
His ideals of service, of education, of interfaith relations, of freedom, but especially education, I think, which brings about awareness for everyone.
İşte Hizmet hareketinin bir parçası haline gelen fikirler bunlar.
These were the ones that were incorporated into the Hizmet movement.
Sizlerde var olan ahenk, uyum, özgürlük, eşitlik ve barış arzusu, bunların hepsi belli hizmetler şeklinde kendini gösterdi.
Your desire for harmony, for freedom, for equality, for peace. All of these translate to service.
Barışı inşa etme konusunda hakikaten kararlı olduğunuzu ispat edebilmek için bir şeyler yapmanız icap ediyordu.
You have to do something to prove to the world that you are indeed serious about peacemaking. And so this gets translated into service, service for one another, helping each other.
Ve sonuç olarak bu hizmetler ortaya çıkmış oldu. Bir başkasına sunulan hizmet, birbirine yardım etmek, bence bunların hepsi mümkün olduğunca hızlı bir şekilde kök saldı.
It all took root as fast as it could, because then Fethullah Gülen was such a charismatic leader.
Sayın Fethullah Gülen de öylesine karizmatik bir liderdi ki, öğrendiklerim kadarıyla bu oluşum önü alınamaz bir şekilde yayılmaya başladı.
And from then on, it spread like wildfire, from what I heard.
In my view, the Hizmet movement, I think, represents Islam at its very best.
Kanaatimce Hizmet Hareketi, İslamiyet'i en güzel yanlarıyla temsil etmektedir.
Of course, here in the United States, the issue of one's understanding of Islam is a critically important issue since the experience of 9/11 here in the United States.
Elbette Amerika gibi bir yerde özellikle 11 Eylül hadiselerinden sonra İslamiyet'i tanımak ve anlamak çok kritik bir önem taşımaya başlamıştır. Aşırı uç görüşteki insanlar ve terör gibi meselelerden dolayı bu ülkenin ve dünya üzerindeki başka ülkelerin de yaşamış oldukları hepimizce malumdur.
So what happened here in this country is that because of the experience of extremism, because of the experience of terrorism here in this nation, as we experience in other countries around the world as well, that the brand of Islam, if I could call it that, that Fethullah Gulen speaks of and that the Hizmet movement represents, is really, I would call, a moderate form of Islam.
Diğer yandan Sayın Fethullah Gülen'in bahislerinde geçen ve Hizmet Hareketi'nin de temsil ettiği ve tabiri caizse taşıdığı İslam markasını ılımlı bir İslam modeli olarak tanımlayabilirim. Ilımlı dediğimiz zaman benim aklıma gelen Hazreti Peygamber'in örnek olarak sunduğu İslam modeline uygun olan şekildir.
And by moderate, I think a form of Islam that is true to what the Prophet intended.
I think one of the most powerful things that he's done, and that I think it needs to continue to be put forward and restated, is the way in which
Gülen'in yapmış olduğu en güçlü ve bana sorarsanız tekrar tekrar ifade edilmesi gereken şeylerden biri, çok kesin ve kararlı bir şekilde bu yapılanlar İslam inancının bir işi değildir, bunlar teröristlerin işidir diyerek sözüm ona İslamiyet adına gerçekleştirilen şiddet eylemlerine defaatle ve kuvvetle karşı çıkmış olmasıdır.
he has repeatedly and forcefully spoken out against the violence that's been perpetuated supposedly in the name of Islam. And by saying very clearly,
This is not the work of the Muslim faith.
Sanırım bazen Batı'da acaba bu konuda diğer Müslüman liderler ne diyor konusuna gereğinden fazla bir vurgu yapılıyor.
This is the work of terrorists. I think that there's sometimes too much emphasis put in the West on what are other Muslim leaders saying about these things.
Sayın Gülen'in ise bu konuda bu bizim yolumuz değildir.
He's been unequivocal in saying this is not our way.
Bizim yolumuz barış yoludur. Köprüler kurma yoludur.
Our way is bridges. Our way is one of lifting up
Mazlumun ve bizimle aynı imkanlara sahip olmayanların elinden tutup kaldırma yoludur.
those who are oppressed, those who don't have the same opportunities.
Ve yaşanan şiddetlerin ve zorbalıkların bu yolla bağdaşacak hiçbir yanı yoktur diyerek duruşunu çok kesin ve anlaşılır bir şekilde ifade etmiştir.
And there's absolutely nothing in the violence that's been experienced that would play to that.